Şey videolar izliyorum. Ney videolar izliyorsun?
Mizah ve TikTok. Ne
Ya TikTok.
Mizah ve TikTok. Ne alaka dediğinizi duyar gibiyim. <laughs> Son baktığımdan beri senaryolar değişmiş, bütçeler artırılmış ve sinematografinin ırzına geçilmiş. O yüzden bu normal TikTok izliyoruz ve gülüyoruz tarzı videolardan olmayacak. Bugün senaryoyu anlamaya çalışacağız. Çünkü dışarıda bir topluluk var. Size bir şeyler anlatmaya çalışıyorlar ve biz anlayamıyoruz. <laughs> Peki bu işe kendimi nasıl kalifiye gördüm? Normalde arkadaşlarımla birlikte içerik polisi olarak yapacaktım bunu ama ben ve arkadaşlarımın yapacağı eleştirilerden korktuğum için kendim yapmaya karar verdim.
Ya
Ve
sonra bir şey söyleyince TikToker'lar bana bileniyor ya.
bu soru bana sürekli de geliyor. Bu videoları eleştirecek olan kalifiye kişi ben miyim? Ama baktım ki kimse bir şey söylemiyor.
Oğlum niye aç diyorsunuz? Niye açayım anlamadım. Aç aç aç. Az önce BB yazın herkes aç yazıyor şimdi. Açmıyorum lan. <laughs> Allah Allah.
Millet saçma sapan videolarla milyonlara götürüyor ve birilerinin
Nigma aç. Karar verin ya. Bir durun bir şunu izleyelim. 6 dakikalık video zaten.
konuşması lazım diye düşündüm.
Hiç kimse aradığı huzuru bulamıyor. Aslında huzur gökyüzünde. Gök yüzünde.
Hani sevgililiğimizi anons ediyoruz videosu falan mı bu? Ve her şeyden önemlisi oradaki o ortamı merak ediyorum. Hani şey, kanka şimdi sen sevgiline bakıyorsun, sen tam gök derken yukarı bakıyorsun. Ben de çekeceğim lan bunu.
Hiç kimse aradığı huzuru bulamıyor. Oysa huzur gökyüzünde. Gök yüzünde.
İzleyeceğimiz videolar içinde olabilecek şeyler. Birçok tight, kadına bir oyunla sahip olmak, racon ve dövüş. Bu üçünden bir tanesinin olmadığı bir video görürsem videoyu kapatacağım.
Sev de bırak. Issız duvarlarda yankılar var.
Lütfen sokakta biri sevgilinize baktığı zaman ona uçan tekme atmayın. <laughs> Başınız çok kötü belaya girebilir. Ve benim bunu söylememi de garip karşılamayın çünkü kimse söylemiyor. Ve emin olun 3 jenerasyon sonrasında bunlar çok normalleştiğinde ülkede kadın hakları diye bir şey kalmamış olacak. Çünkü bu videolar kadınlar sadece sahip olunması gereken şeylerdir izlenimi veriyor. Şiddet vardı. Kadına sahip olma da vardı. Racon da var. Bak hepsi var. Gördün mü?
Çare bu aşkımıza. Her yer karanlık ama korkma, sarıl bana.
Racon! Şimdi peki buradaki alt metni anlamaya çalışalım. Ablamıza bir seçenek sunuluyor. Diz çökmüş adamları tokatlama şansı. Abla birinciyi dövüyor, ikinci dövüyor ama üçüncünün... Ne oluyor da işte değişiyor olaylar. Neyse racon vardı yine listemize giriyor.
Var mı lan söz söyleyeceğim bir söz?
<laughs>
Öyle bir söz söyleyeceksin ki ya yaşatacaksın ya da öldüreceksin. Ama asla yaralı bırakmayacaksın.
Gerçekten vurdu galiba amına koyayım. <laughs> Öldü çocuk.
Bırakmayacaksın.
Hiçbir şey anlamadım. Bana daha böyle duygusal şeyler lazım. Böyle izleyince 2 gün uykum kaçsın istiyorum. Mutlu bir aşk hikayesi. Saklambaç oynuyorlar. Nerede kız nerede?
Bazen ben de kendimi kaptırıyorum, pardon. Biraz daha drama alabilir miyim?
Hayır istemiyorum artık. Özledin mi? Çok özledim. Özlemeyeceksin.
Hani genelde bir ana fikri olurdu ya. Bir çocuk kızın arkasından
Gözlerim doldu lan. Anam avradım olsun gözlerim doldu. O kadar utandım ya.
ana fikri olur.
Özledin mi? Çok özledim. Özlemeyeceksin.
Hani genelde bir ana fikri olurdu ya. Bir çocuk kızın arkasından kıza gül verir. Kız gülü alır, diğer kız fark eder, sonra kızar ona, slow motion girer. Bunda bile bir alt metin var. Ama bunu anlamıyorum işte.
Kaç defa diyeceğim ben sana? Kaç defa? Affettin mi? Affetmeyeceksin.
Tam da daha kötü olamaz derken. Evet, hikayeye bakıyoruz. Omuz atıyorlar. Adam dövüyor. Sonra kadın kahroluyor buna. Sonra kime gidiyor? Ah, başka birine gidiyor. O beni dövdü diyor. Ah, ama çocuk çoktan dövüldü ki. Show. Daha çok show. Ama artık 2020'deyiz, anladın mı? Birini yumruklayıp sonra slow motion'u yürümek artık havalı değil. Biraz daha fantastik yapman lazım. Bak şimdi bak. Geliyor. Of, racondan motor durdurdu. Gerçek hayatta bunun işe yaramadığına dair size söz verebilirim. Ve hayır denemedim. Ve bu dramanın bir sevgiyi aşılamanın çok çok abartılı ve saçma yollarını geliştirmişler. Bunu size gösterdikten sonra ne kadar linç yerim bilmiyorum ama çok zaten umurumda değil. Hani burada sadece bu videonun yapılış amacını düşünmenizi istiyorum. Ve hiçbir yere varamayışınızın şaşkınlığını yaşayın. Bu noktada anlamıyorum işte.
Kaybettiğimiz tüm meleklerin anısına, sevginin öldürmediği günler adına.
Sadece 5 dakika daha yaşamak istedim.
Tabii ki ben de bir gün sevdiklerimin anısına kamerada havalı şeyler söyleyip mezarlıkta slow motion'da bir montaj yapacağım. Kesinlikle. 2021'de sevgiyi göstermenin en iyi yolu budur. Bir racon, evet, bir boğaz diyorlar. Boynunu kıramadı diyor. Oh. Tight, tight.
Bu müzikte telif var ama söylediğimden anladınız siz.
Tamam bak, vallahi ciddiye alacağım. Bir hikayeyi anlayacağım bugün. İki sevgili.
Oğlum Hugo kardeşim.
Bu kadar kafa yorma lan. <laughs> Bu kadar kafa yorma oğlum, siktir et ya. Siktir et yani. Neden ya? Hayır mesela bunları çekip sonra kendi aralarında şey diyorlar mı? O manyak oldu oğlum, süper beğenilecek.
Ama kız yüz vermiyor. Eski sevgilisine sarılıyordu. Kar topu at kızın diyor ne yapıyorsun? Ama eski sevgilisiyle yapıyormuş bunları. Üstüne de atlıyormuş. Sevgi bunlar. Hepsi sevgi.
Benim hayallerim var.
Sen birini sevdin mi?
Bedel adam.
Çok sevdim. Ne oldu? Çok sevdim işte, bir şey olmadı.